arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani e, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 lirada, 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya? Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Bir, yani düzgün derken yani bundan çıktın güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasılsa. <laughs> ya sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim. Sizlere ee, bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, wi p Android, Android. Sonra size bir full HD 1500 p'lik şey var bir buçuk gigabyte gramı var yani şeyli var odaklama sistemi var kamera batarya 4450 mAh batarya var oha yani tüş ama ne kıyım ya <laughs> Güven tuttu beni bir güzel İşte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası güvenceli ayrımcılık 16 GB'lık benim sürümüm Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke ay planlarımla daha iyiydi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını itfa Teknik özellikle uygundur diyor bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Ee, satılacağı ülke Türkiye en son koyayım Fransa yok zaten Fransa'nın amını ee, koyayım. daha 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 amını koyayım bitti içine bakıyoruz. İçinde belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. Gelin açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Anam Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım diyeceğim. Amına sikem ya. Sikem yani. Sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Amına sikem. Bir şey çıkmadı. Yarrağına sokan. Bu nasıl bir iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Oh, Çürük bir şey ama neyse boşun. Uçuyor lan. Atsaklarına bak. Ananını sikiyen çıktı. Bildim böyle olacağını. Bir şey söyle. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yanına. Gitseydim iPhone. Ah. mini alsaydım da. Applet mini alsaydım ondan daha iyi. Lan makam. O tane adaptör var ta adaptör de ya burada. kullanıyorum. Bu hadi 500 TL bu. Anasını bağdesin sikeyim ya lan e bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Bu ne işkence? Tartar olsun, tartar. Garip maruz bir çocuğu. Pezevenk. anasını ya Allah. Sıkı gücüm olsun çocuklar. Bacınızı sıkıyorum hepinizi. Amına